De fırsat bulamadık buradan. Arda Güler kardeşimizi gerçekten çok gururlandık. Bunu lafan söylemek çok kolay bir şeydir. Ama gerçekten bunu kalben desteklememiz lazım. Onu orada yalnız olmadığını ona hissettirmemiz lazım. Ben inanıyorum ki tüm Türkiye'de oynayan oyuncular ve yabancı oyuncular da Arda'yı buradan destekliyorduk. Gerçekten çok mütevazi, çok yetenekli bir kardeşimiz ve inanılmaz bir kulübe gitti. Belki Türk transfer tarihinin en büyük transferlerinden biri oldu. Umarım bizi orada tekrardan gururlandırır. Ben Türk halkından tek isteğim onu orada yalnız olduğunu hissettirmememiz lazım. Kalben dualarımızla orada desteklememiz lazım. Umarım geçiş sürecini en iyi şekilde atlatır. Bizi gururlandırmaya devam eder orada. Benim de dediğim gibi abi, ben her benim dokuzuncu yılım burada. Yani ben çocuk, çocukluktan beri Trabzonspor'dayım. on on bir yaşında içeri girdim. Top toplayıcılık yaptım. Seremonide futbolcuların önüne çıktım. Ve hep hayalimdi Trabzonspor forması giyebilmek. E, Trabzonspor'la şampiyon olabilmek. Rabbim bize bunu nasip etti. E, başkanlarımızla da sürekli konuşuyorduk. Ben buradan fevri bir şekilde asla gidemem. Ben Trabzonluyum, Trabzonsporluyum. E, futbol hayatımız bittikten sonra tekrar dönüp Trabzon'da yaşayacağım. E, tek taraflı bir gidiş olmayacak asla bu, gidilecek olursa. Tabii ki bizim Avrupa hedefimiz var. Zamanında da oldu. Teklifler geldi. O zaman e, Sayın Başkanımız kabul etmedi bu teklifi. Burada kaldık. Üstüne iki tane ağır sakatlık yaşadık. Ama elhamdülillah bu halimize. Hedefimden asla sapmış değilim. Sadece biraz şunu belirtmek istiyorum burada. Ee, biraz taraftarlarımız en iyisini istediğini biliyorum. Ben de zaten en iyimi yapmaya çalışıyorum. Ama benim en ufak bir şüpheleri olmasın. Ben Trabzonspor'a zarar verecek hiçbir şey yapmam. Ama e, zamanla beraber herhalde onlar da bizim burada biraz, özellikle benim, e, çünkü en eski oyunculardan biriyim Uğurcan'la beraber, yüzümün eskidiğini düşünüyorlar. Onlara da hak veriyorum. Bazen yeni yüzler görmek istiyorlar. Trabzonspor büyük bir camia gerçekten. Yani ben dört tane kupa kazandım. Benim en büyük hedefim, hayallerim kupalar kazanmak Trabzonspor'la. Onlar da burada galiba yeni yüzler görmek istiyorlar. Onlara da hak veriyorum ama burada kaldığım sürece emin olsunlar ben en iyimi yapmaya çalışıyorum. Zaten en ufak bir şekilde Trabzonspor'a zarar verecek olsam beni oynatmasınlar. Yani ben Trabzonspor taraftarıyım. Ee, onların bu düşüncemi bilmesini istiyorum yani. Ben Trabzonspor taraftarıyım. Uygun şartlar oluşursa giderim. Başkanım derse e, tamam sen hizmetini yaptın, e, helalleşelim. Helalleşir gideriz. Ama tek taraflı bir ayrılık asla olmayacak.
Türkiye'nin en iyi kulüplerinden daha fazla haber almak istiyorsanız, lütfen bir beğeni bırakın, bu kanala abone olun ve zili açmayı unutmayın.